Anne, sen de zaman pek ilerlememiş.
Sen kocaman olmuşsun.
Fani yaşında 25-26 yaşındayım herhalde, değil mi?
Evet öyle pek de güzelleşmişsin. Bu kimin işi acaba?
Ya bilmiyorum ama böyle zaman ileri alınca benim çok kafam karıştı. Bir de anne, abimin bebeği olmuş biliyor musun?
Gördüm canım, aynadan hepsini izledim.
Fakat abim ortalarda yok. Ve madem aynadan izledin, Barış'ı da görmüşsündür.
Evet, Ceren de Barış'la evlenmiş. Ay ben de en az senin kadar şaşkınım Çilek.
Ayrıca farkındaysan ben işsiz ve evde kalmış görünüyorum. Ama belki de evlenip boşanmış, sonra baba evine gelmişimdir. Ben, peri ben.
Hayatım, sakin ol. Bak bu gördüklerin hiçbirine aldanma. Zaman her ne şekilde ileriye alınmış olursa olsun... bu gördüklerimiz zamanda sıçrama olmadan evvel yaşadıklarımızın geleceği. Yani o günlerde başka biriyle tanışmış olsaydık... bu gelecekteki olasılıkları değiştirebilirdi.
Ben niye evde kaldım ya?
Çilek bırak şimdi bunları, boş ver. Bir an evvel gidip bu işi kimin yaptığını bulalım.
İyi de evden nasıl gideceğiz?
Hayatım yerimize bizim gibi davranan kopyalarımızı bırakarak tabii.
Ha.
Hadi siz şimdi aşağı bakalım. Peki.
Peki.
Hadi gidiyoruz.
Oo, aferin sana, aferin.
Yaşasın. En çok balığı ben yakaladım.
Babanın yanında piştin tabii. Usta oldun artık sen.
Belki de balıklar beni seviyordur.
Ha, senin için ölürüz mü diyorlar yani.
Aa, üzüldüm şimdi. Ben bunları geri salayım o zaman.
Olur mu kızım öyle şey? Ah duygusal kızım benim ya. Bu kadar güzel balıklar tekrar atılır mı geri ya?
Ama öyle bir laf ettin ki yemeğe kıyamadım.
<laughs> Kızım doğanın kanunu bu. Sen tutmazsan bir başkası tutacak sonra.
Özür dilerim.
<laughs> Balıklardan mı özür diledin sen?
Evet.
<laughs> Ah hop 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 bana da geldi, bana da geldi. Allah!
Yaşasın.
Derya kuzusu bunlar. Bak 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 bak. Hoppa! <laughs> Salayım mı bunları?
Hayır hayır, bunları Betüş teyzeme götürelim. Hep beraber yeriz.
İyi fikir.
Ne oldu bize böyle? Birdenbire babamın nasıl bu kadar yaşlandığını, kaç yaşıma geldiğimi anlamam lazım. Babamdan uzaklaşır uzaklaşmaz anneanneme gitmek zorundayım. Anneanne! Anneanne!
Efendim kızım.
Orada her şey yolunda mı? Sanırım biri babamı ve beni sihirledi.
Yalnız seni mi? Hepimizi sihirlemiş. Herkes değişmiş, herkes yaşlanmış. 2024 yılına gelmişiz.
Ne? Derhal zamanı durduralım o zaman. Kim olduğunu bulalım.
Hayır Toprak. Zamanı durdurmadan bunu kimin yaptığını bulacağız. Perihan teyze ile Periliçe şatolarından herkesi izliyorlar şimdi. Er ya da geç bu kimse ortaya çıkacak.
Bu sihri kim yapmış anlamakta zorlanıyoruz. Çünkü her şey normal görünüyor.
Madem herkes sihirlenmiş, ben de sizin nasıl göründüğünüzü merak ediyorum. Hemen bir kopyamı bırakıp geliyorum.
Fıstık gibi olmuşsun Toprak.
Sen de fena sayılmazsın.
Olduk işte böyle.
Olmayaydık. Bu sihri kim yaptıysa zamanı geri almalı. Böyle oyun olur mu canım? Yapanı bir bulsam Periliçe'den önce ben vereceğim cezasını.
Deden.
Anneanne. Anneanneciğim. Anneanneciğim.
Yok hayır. Bu işi kesinlikle Dudu yapmış olamaz.
Sizinle aynı fikirdeyim Perilçem. Hatta bu sihri kim yaptıysa Dudu'ya çok iyi bir ders oldu diye bile düşünüyorum. Çünkü zamanı geri aldığımızda bir daha boyundan büyük sihirler yapamayacak kadar acı çekti.
Sadık'a torun ne kadar yakışmış.
Evet, dede olsa havalara uçar herhalde.
Gün gelince o da olur elbet. Zamanı geriye aldığımızda 2024 yılına kadar neler olacağını kim bilebilir?
Perilçem, dikkatinizi Firuzelerin evine çekmek istiyorum. Zeytini izler misiniz lütfen?
Ben çıkıyorum.
Çıkıyor musun?
Hı hı.
Aa, kitaplarını almamışsın. Nerede kitapları?
Kitaplar? Kitaplarımı mı? Niye ki?
Yavrum provaya gitmiyor musun sen?
Provaya mı gidiyorum? Ha evet haklısın, unutmuşum. Alayım.
Bak bu kız okumaktan uykusunu alamıyor. Ondan sonra da böyle boş boş bakıyor bana.
Aa, ben oyunculuk mu okuyorum acaba? Tiyatrocu mu olacağım? Önce bir Efecan'ı göreyim, sonra da sihirli aynadan bakayım hangi okulda okuyorum. Okulum nerede? Ya kendim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne acayip.
Zeytin'in peri sesini duyuyor musun Perihan?
Hayır, siz?
Hayır, ben de duymuyorum.
Periliçem, bir perinin peri sesini ancak ne zaman duyamayız?
Ancak diğer periler sesini duymasın diye koruma sihri yaptığında.
Neler oluyor kızım?
Bilmiyorum.
Biri zamanı ileriye almış.
Farkındayım baba. Şu halimi görmüyor musun?
Bunu sen yaptın değil mi?
Hayır.
Çok tuhaf doğrusu. Ablam, Perihan, Betüş, Çilek, hatta Periliçe bile bunu kimin yaptığını bilmiyor.
Ben de mesela üniversiteye gidiyormuşum. Okulum neresi onu bile bilmiyorum.
Bak kızım, bu sihiri kim yaptıysa ve zamanı kim ileriye aldıysa bunun cezası çok büyük. Bunu biliyorsun değil mi? Yani bunu yapan çok zeki biri. Sihirli aynadan Periliçe dahil hiç kimse bunu kimin yaptığını bir türlü anlayamadı. Kendini bu kadar gizleyen birinin kim olduğunu çok merak ettim doğrusu.
Niye bana öyle şüpheli şüpheli bakıyorsun baba? Dünyada bu saydıklarından geriye bir peri ben mi kalıyorum? Belki hiç aklımıza gelmeyen başka bir perinin işi.
Öyle olsun bakalım.
Peki sen hala görevde misin? Yoksa dönmüş müsün artık eve?
Uyandığımda evdeydim. Annenle uyuyorduk. Sonra bakkala diye çıktım, olayları izledim ve seni bekledim. Zeytin, bak güzel kızım. Sana son kez soruyorum. Bunu yapan sen değilsin, öyle değil mi?
Seni hayal kırıklığına uğratacağım sanırım.
Peki.
Sence Zeytin doğru mu söylüyor Perihan?
Periliçem eğer doğru söylemiyorsa çok iyi rol yapıyor.
Evet. Gözümüzü ondan ayırmamakta fayda var.
Size katılıyorum Periliçem.